İyi misin? Söylediğin şeyleri hissetmiyorum. Özür dilerim. İyisin değil mi? Acımıyor bir yerin.
İyiyim. Acımıyor. Sağ ol.
Biliyor musun? Kumrular eşleriyle ömrü boyunca hiç ayrılmazlarmış. Biri ölürse eğer, diğeri onun acısına dayanamaz. Kimseyle eşleşmez. Sonra o da ölürmüş.
Ben ölseydim sen ne yapardın?
Çok üzülürdüm. Hem seni kaybettiğime, hem de seninle birlikte kaybettiklerime üzülürdüm.
Benimle ne kazandın ki kaybettiğine üzülesin?
Öyle deme lütfen. Çok kızgınsın bana değil mi?
Değilim.
Acıyor mu?
Acımıyor, sağ ol. Acımıyor.
Kızgınsın işte bana. Biz birlikte gittiğimizde daha evinde...
Kızgın değildim Ayşe, kızgın değildim. O gün daha evindeyken ben samimiydim. Sen de dürüsttün. Bak, biz görmek istemesek de hayat bazı şeyleri kafamıza vura vura, bazı şeyleri de kalbimizi kıra kıra gösteriyor bize. Öğretiyor. Sağ ol. İlgin için teşekkür ederim. Ama bunlara gerek yok Ayşe. Sonuçta sözleşmemizde hemşirelik maddesi yoktu.
Sözleşmede olmayan, söze dökülmeyen bir sürü şey oldu ama.
Gerçekten sana ilgin için teşekkür ediyorum. Ama şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bana müsaade et biraz dinleneyim, olur mu?
Peki.
Oğlumun en sevdiği yemek geldi.
Anne sen ne yaptın böyle ya? Eline sağlık.
Ben yapmadım. Ayşe yaptı.
Birlikte yaptık.
Birlikte mi yaptınız? İkiniz.
Ayşe şu yastığı düzeltsene.
<clears throat> Tamam. Sağ ol.
Hadi bakalım ye de yüzüne biraz kan gelsin.
Anne mis gibi kokuyor ya.
Hı? Canın acıyorsa eğer ben yedireyim sana.
Sağ ol, annem yedirir.
Oğlum benim canım. Yedirmez miyim? Tabii yediririm.
<laughs>
Tabii annesi yedirince canına can, kanına kan katılır. Aç bakalım ağzını. Bakalım beğenecek misin? Olur. Al bakalım.
Hmm.
Yoğurt da ister misin?
Hı hı.
Nasıl, güzel olmuş mu?
Anne harika olmuş. Mis gibi de kokuyor. Yalnız bu bana yetmez, haberin olsun.
Bir tencere yaptık zaten. Kırmızı tofiliniz de yeni gibi oldu.
Hmm.
İnşallah çocuklarına da oynamak nasip olur.
Ver hepsini anneye.
Ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun ya?
Sen hiç Aslan Avı izledin mi? Hı? Bütün gün avının peşinde yorulur. Tek bir hamle kalır avını yakalamak için ama o hamleyi yaptığında yorgunluktan canı çıkar. Nihayet avını yakaladığında böyle iştahla yiyecekken çakalın teki göz koyar o hazır lokmaya. O çakal ne yapar eder? O avı çalmanın bir yolunu bulur. Ne oldu aslanın emeği? Ziyan. Niye çakallık yapıyorsun kızım sen?
Bitti mi belgesel saati?
Daha açacağım ben senin ufkunu.
Sen yaptın değil mi? Ferit'in kaybolmasına sen sebep oldun. Sen tuzağa düşürdün onu. Öldürmekti niyetin ama Ferit'i sana yedirtmedim.
Aptal mısın kızım sen? Ha? Canını ben kurtardım Elif'in. Ben buldum. İnanmıyorsan köylülere sor, soralım mı?
Sormayalım, gerek yok. Ne istiyorsun benden?
Avımı. Onu bulana verilecek olan ödül var ya. O benim kurtuluş biletimdi. Sen onu yaktın. Şimdi de ucuz kahramanlığının keyfini sürüyorsun. Sürdürtmem.
Hmm. Sana kaç kere söyledim. Beni sakın tehdit etme.
Hande, kızım, bahçede misin?
Geliyorum baba. Git şimdi buradan. Kaybol.
Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Müebbete de razıyım. Ama bu sefer farklı. Bu sefer beraber gideceğiz. Özgürlük de gidecek. Kahramanlık da bitecek.
İyi.
Kol kola hapse girelim o zaman. Onlar kazansın. Onlar mutlu. Biz hapiste. Güzel. Hani sen Ayşe'siz yapamazdın? Hani ona çok yakın olmak istiyordun?
Kaçağım ben, kaçak. Bunu aklın alıyor mu senin? Benim Ayşe'nin yakınında olabilmem için bana yeni bir kimlik, para, hayat lazım. Verebilir misin sen bana bunları?
Kimlik, para, Ayşe'ye yakın olmak için yeni bir hayat, yani her şey. Sence ben sana bunları veremeyecekmiş gibi mi duruyorum? Ne gerekiyorsa Ayşe'ye yakın olmak için merak etme.
Anne neredesin?
İyi günler hanımefendi.
Anne, kim bu genç?
Dilencinin teki ya. Girmiş bahçeye para istiyor benden. Ben de dedim bahçeyi temizlersen veririm sana para. Şöyle bir baktı. Bahçe çok büyük. Kaçtı.
Bunlar da nerede çalışma? Bunlara bedava köfte ver. Sen nasılsın be ya? Dün bizi çok korkuttun. Bak şimdi gözlerimin içi gülüyor.
E Ferit'i buldum ya, olsun o kadar.
Kalp Yarası A T V'de.